Evet, hayırlı uğurlu olsun. Evet, herkesin bir hayali var. Bizim de hayalimiz geleceğimizin imarına katkıda bulunmak ve bunu da Çerkezköy'ümüze Fen Lisesi yaptırarak taçlandırdık. O gün heyecanımız çok büyüktü ama bugün bu heyecanın ne kadar haklı olduğunu, bu heyecanımızla ne kadar haklı olduğumuzu görmekteyiz. Çok kısa zamanda çok büyük başarılara imza attınız sevgili hocalarımız, öğretmenlerimiz. Sizlere liderlik yaptı, sizlere önderlik yaptı ve sadece görevlerini yapmadılar. Ruhuyla beraber buradaydılar ve sizlerle beraber, ruhlarıyla beraber oldukları için zaten başarı geldi. Sevgili Selçuk hocamız ilk günden beri şevkle, bitmek bilmeyen enerjisiyle bitmesin de devam etsin, enerjisiyle sizlerin yanında oldu. Bizim bu yaptırdığımız Fen Lisesi'ne hayat veren değerli öğretmenlerimize ama damarlarınızda hissettiğiniz o asil kanla sizler de bitmek bilmeyen enerjinizle öğrenciler, sevgili öğrenciler çalışarak okulumuzun adını her geçen gün daha yukarıya taşıdınız. Bu yüzden sizlere ne kadar teşekkür etsem azdır. Ne kadar alkışlansanız da azdır. Hepinizi alkışlıyorum. Hepinizi kucak dolusu sevgiyle kucaklıyorum ve geleceğiniz aydınlık olsun. Her zaman söylediğimiz gibi başarı son durak değil, devam eden yolculuktur. Atatürk'ün çizdiği yolda hiç durmadan yürüyeceğimize namusumuz ve şerefimiz üzerine ant içiyor muyuz? İçiyoruz. Başarılarınız daim olsun. Her zaman sizlerle birlikte olmaktan gurur duyuyorum. Sizleri seviyorum ve güzel bir gelecek sizlerin olsun diyorum. Sağ olun, var olun.
Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın Ahmet Çetin, yine hayırseverimiz Sayın kıymetli eşleri Seval Çetin, kıymetli müdürümüz, öğretmenlerimiz, Kent Konseyi Başkanımız ve genç arkadaşlarım, genç kardeşlerim, sevgiyle, saygıyla hepinizi selamlıyorum.
Söylüyor zannettim.
Tabelayı gördüğünüzde 2017 yazıyordu.
Yaşlandığımı hissettim Ahmet abi. Senin bu heyecanını, burayı yapma arzunu, yapma heyecanına tanıklık etmiş birisiyim. 2017 yılında bu bina hayata geçtiğinde senin bu binayı ortaya koyma azmin, arzun, talebini görmüş, görmüş ve buna şahitlik etmiş birisiyim. Tabii aradan geçen 8 seneden sonra buradaki genç arkadaşlarımın, genç kardeşlerimin başarılarına da her yıl şahitlik ediyor olmak bizim için büyük gurur. Tabii ki anlıyorum, sizin için ayrı büyük, büyük gurur. Bu gurur için, bu gururu ortaya çıkaran genç arkadaşlarım, genç kardeşlerim, hepinizi tebrik ediyorum. Çerkezköy'ün gururlu yüzlerisiniz. Ailelerinizle birlikte burada bulunan tüm eğitmen arkadaşlarımızla, müdürlerimizle beraber bir güzelliğe imza atıyorsunuz. Bu imzada herkesin payı var. Ancak en büyük pay sizlerin. Bu başarı azmiyle inşallah daha güzel günler, memleketin geleceği için daha aydınlık günlere sizler imza atacaksınız. Biz buna inanıyoruz, gönülden inanıyoruz. Bugün bu başarıyı sağlayan genç arkadaşlarımı ben peşinden tebrik ediyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği yolda, onun gösterdiği hedefe kararlılıkla yürüyen genç arkadaşlarımla bir arada aynı salonda bulunuyor olmak heyecanımı her geçen gün daha da arttırıyor. Mayıs ayı geldi, 19 Mayıs yaklaşıyor. Gençlik bayramı, gençlerin bayramı yaklaşıyor. İnşallah el ele kol kola Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği yolda, onun gösterdiği hedefe hep beraber yan yana kol kola memleketin geleceği için yürümeye devam edeceğiz. Bu yürüyüşe ortak olan, destek olan genç arkadaşlarımı bir kere daha tebrik ediyorum. Bir kere daha Ahmet Başkanıma, kıymetli eşlerine bu güzel binayı fen lisesi olarak tamamladıkları için, 8 seneye vardıran başarıya da her an yanında oldukları için ayrıca teşekkür ediyorum. Sevgiyle, saygıyla herkesi selamlıyorum.
Evet, çekiyoruz.
Ve bir aygıtı. Görmüş olduğunuz bizim Uzay ve Havacılık Kulübü'nün kendi çektiği teleskopla fotoğraflar, güneş tutulması sırasında çekilen güneşin fotoğrafları sırasıyla. Bu da bir dünyanın büyüklüğü sadece bir güneş lekesinin yanında ve güneş resmi var aynı zamanda.
Uzaktan olduğunda daha
Özel olarak geldim.
Hayır.
Şey.